Kırmızı pantolonda bizim Kadir kardeşimiz. Siyah şortta Boris, Rusya. Bizim Kadir'imiz mavi, mavi köşede duracak. Çok cesur bir oğlandır. Eğer yakalayacak olursa yere çeker, yakalayacak olursa yere çeker. Şimdi burada başka herhangi birisini Boris yere çekebilirdi. Sırf Kadir olduğu için yere çekemedi. Gördüğünüz gibi çift aldı, şimdi çekebildi. Şimdi çekebildi. Burada Kadir'in kendini koruyabileceğini düşünüyorum ben. Çünkü Boris'i gördüğünüz gibi tam gardını aldı. Şu an Kadir iki dizi arasında Boris'i kontrol etme içerisinde. Seyircilerin büyük bir destek var Kadir'e. Hadi Kadir. Hadi aslanım, hadi aslanım, çırp şu adamı. Şimdi Kadir'in yaptığı şu an Boris'i dizler arasında gardında tutmak. Bu yer gardı sayın seyirciler. Bu yer gardı. Rakibi dizler tutmak çok iyi. Armbara girdi. Bitirebilir. Bitirebilir. Abi bitirdi. Aslan Kadir be. Aslan Kadir be. Aslanım benim be. Armbar bu kadarı yapılır zaten o pozisyonda. Tebrikler sana Kadir'im, aslanım benim. Yapacağım buydu senin. Dediğim gibi bitirim. Sayın Başkanım görüyorsun. Yanımda Ali Başkanım var. Sayın Başkanım görüyorsun. Muhteşem bir manevraydı. Muhteşem bir manevraydı. Yer gardı. Rakibi dize tutma çok iyi. Armbara girdi. Bitirebilir. Bitirebilir. Abi bitirdi. Aslan Kadir be. Aslan Kadir be.
Sevgili Boris Ignatiev için de alkışlarınızı istiyoruz. Çok güzel mücadele etti. Rus kardeşimiz. Ve kırmızı köşe Kadir Dalkıran.